Kuzey çok içtin sen, üstüme kusmazsın değil mi lan? Bak sallanıp duruyor.
Evet. O biraz önce işkembe yedim diyordu ama.
Allah! Sarımsaklı sarımsaklı.
Eyvah.
En sevdiğim kus. İki gündür millet ben peşimde sürüklüyorum. Mantı yemeye diye gittik, köfte patates yiyip geri geldik.
Ya ben uzun zamandır kusmuyorum ya. Bir kusmak istiyorum.
Hayır abi, hayır hayır hayır. Sen kusmuyorsun, sen bağırsaklarını bırakıyorsun. Bak mideni de yedim.
İçimi <laughs>
Bak mide kalmadı artık, bağırsaklara geçtik.
İçimi boşaltıyorum.
Abi sende organ kalmadı.
Oh,
Sıkıntı orada.
<laughs> ne kadar organ
Sindirime boşaltıma yarayacak organ kalmadı.
Allah.
En son midenin suratında gördüğüm için.
Böyle inek gözü falan geldi, denk geldi mi hiç inek gözü?
Onu ne zaman yuttun?
Ne bileyim, içeride dolanıp duruyordu en son. Elbet bir gün çıkacağım diyordu.
Müzik gitti. Kim oynuyor müzikle?
Eyvah.
Biz de orada oynamazsak
Kim var orada? Dur ben gidip geleyim.
ben gidemiyorum. Ben gidersem grup da gidecek şimdi.
Abi
Neyse Abdullah abi sen buralara müzik eklersin kendi.
burayı açmadı ya. Şunu açayım. Hadi aslanım.
Çektin mi Apo abiciğim?
Abdullah abi çektin mi?
Abo mükemmel parça geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Sultan abi şeyi açsana.
Şunu bak şunu bak, bak Hadiseyi indirdin mi sen?
Burjuva'yı açsana Hadise.
Dur bakayım.
Evet, Burjuva. Ya da Prenses aç, Prenses.
Prenses mi?
Tamam.
Tamam. Açtım.
<laughs> O da kendi.
Ben de çalmıyorum. Heh.
Oy oy oy. Hadi bakalım.
Aa, bir kürek çekmediğimiz kalmıştık arada. Boşa kürek çekmek de o dedikleri bu olsa gerek.
Hadi kopun bakalım.
Biz battık ya.
Karıştırmışsın, çık o karanlıktan, siperinden, sen beni hep düşman varsa rağbet iste, ben buna bayılırım, kadının gücünü alma, erkeklik gururun vardır sanırım, perişan olup zor durumda kalma.
Ben buna bayılırım. Erkeklik gururu var mı?
Şarkıyı kim söylüyor?
Ben söylüyorum.
Hadise.
Hadiseden daha güzel söylüyorsun İdil.
Tutulmazsam hep el kalırım, prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım. İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım, prensesler gibiydim
Kalem, kalem, el üstünde
Hakikaten öyleydim be.
ben baba evinde, özgürlüğüme
ben
Benim değil.
gölgeyi hakaret sanırım.
özgürlüğüme gölgeyi hakaret. Çok dinledim artık. Aslında var ya dinleyecek ne kadar şarkım var ya.
Ne
Ay,
Maşallah var. Kuzey poponu iyi kıvırtıyor.
zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı karıştırmışsın, çık o karanlıktan, siperinden, sen beni hep düşmansın.
He, başladık değiştirmeye.
Sen rekabet iste, ben buna bayılırım,
ya
Niye arada ben tekmeleniyorum ya?
kadının gücünü hafife alma, erkeklik gururun
Sezon çok küçük bir insan oluyor anlayamıyorum.
Şimdi Kuzey tekmeleyecek.
ya
vardır sanırım, şan olup zor durumda
Sonra Abdullah abi tekmeleyecek bak.
Timuçin, şöyle yan profilden benim popoma bakar mısın ya?
kalma.
Çok mu şey görünüyor?
İstersen bana ukala ukala de, el üstünde
Bakıyorum.
Allah Allah. Vay, Jennifer Lopez gibi popo var bende ya.
hep el kalırım, prensesler
Bu ne ya?
Maşallah var.
gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım.
Hayır, kıvırtırken de çok belli ya. Bunu biraz söndüreyim ben bunu biraz ya.
İstersen bana ukala ukala de, el üstünde
Eyvah.
Mira ne
Bak.
el kalırım,
yaptın?
Eyvah eyvah.
prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım.
Herkesin profili var gibi gözüküyor ama kendi profili yok.
Ama vallahi ya ne bileyim kıyafetten mi oldu? Aman yarabbim çok kötü kıvırıyorum ya.
Abi götü büyük götün. Fazla şey yapmışsın.
Bir şey yapmadım kız.
Fazla yapmışsın.
Vallahi hiç ellemedim ki. Kıyafetten oluyor. Kıyafetten ya.
Abi bize kıyafet giyiyor da çünkü büyümüyor, küçülüyor.
Yok. Abi Allah Allah. Yok ya.
Kıyafet kıyafet fark ediyor bu arada.
Ya tamam fena değil. Güzel görünüyor ama ne bileyim biraz kız gibi oldu ya. Bir Jennifer Lopez gibi hissediyorum kendimi.
Ne yaptın abi? Botoks mu yaptırdın götüne? Ne yaptın?
<laughs> Baksana yan profilden.
Oh! Maşallah var.
Ben size bir düm tek tek açıp geleyim.
Tam böyle geleceksin geleceksin altına şak diye bir yapıştıracaksın.
Ben size düm tek tek açayım durun. Ha, bu
Ben de ses çok kısık geliyor.
bu devam ederken
Bu devam etsin abi.
tamam bu devam ederken ben indireyim düm tek tek.
Haydi kovun bakalım.
Ses çok kısık. Ses çok kısık televizyonda.
Açsana kuzum ayarlardan.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz o siz gençler orada ya?
He?
Dans mı ediyorsunuz gençler?
Kader var bilemiyorum.
Ömer abi ne yapalım, dans ediyoruz. Gel sen de.
İyi güzel.
Gelsene gel.
Dans ederken adını yazdım silemiyorsun.
Timüçi.
Sıkı tuttum gidemiyorsun.
Timü.
Elime düştün yavrucuğum.
Tümüçi. Fransızlar
Git desem de zor gidersin. Aşk tutmadı kalbimi. Baby, you're perfect for me. Gift from heaven, this is the greatest story of all time. We met like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine.
Dur yumruğu yiyeceğim şimdi. Ha.
Şampiyona şeker
Oh.
Televizyon gitti. Ben de ses komple gitti.
Yıldızı var başında, başımı dönüyor. Şampiyona şeker geliyor.
Sultan abi.
Efendim
Şarkılar karıştı.
O zaman tamam, dur ben sesi kapatayım da öyle indireyim o zaman ya. <clears throat> Dur. Yani kendimden kapatsam olur değil mi? Evet. <clears throat> Hemen açıyorum.
Kuzey nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Niye indiremedim ben bunu ya? Allah Allah.
Vodafone'la kaliteli fiber dönemi başladı.
Heh, geldi.
İnmiyor şarkı.
İndi indi dur. <clears throat>
Aç o zaman abi.
Hadi bak. Tamam indi. Bir saniye. Geldi mi ses? Evet açılıyor. Evet kopun bakalım.
Aa, ses gelmiyor.
Abdullah abi. Ondan dolayı buradayız.
Kop kop kop.
Bir de şu hizalamayı bir yapabilsek.
Timuçin.
Tek tek tek.
Tek tek. Kuzey geç yanıma. Ortada durma bak. Depi yiyeceksin şimdi ha.
Yok, bu çocuk dayak aranıyor. Ben ona dayak yemeyince rahat edemiyor.
Dayak değil ya. Dayaktan değil. O kusmuk istiyor, kusmuk. Kusmuk istiyor.
Bağımlılık yaptı değil mi?
Ona şöyle bir
Bağımlılık yaptı.
Bağımlılık yaptı.
Yok şuradan bir midemi bırakayım.
böyle bir mideni bir boşalt bakalım.
Vay. Sultan abi ne yapıyorsun abi ya? Sultan abi.
İyiyim. Ömer, sen nasılsın?
Ben deyim abi.
Allah iyilik sağlık versin.
Ömer'den korkuyorum ben ya.
Ömer'den korkuyor musun?
Korkuyor musun?
Sese bak.
<laughs> Sen onu bir de gülerken göreceksin.
Ne oldu ya?
Abi demişim de benden küçükmüş bu.
Evet süper. Kim küçük ya?
<laughs>
Kim küçük?
Sen.
Sen kaç yaşındasın ki? 33. Aynen. Benden büyüksün. Ablam yaşındasın.
Evet, doğru diyorum.
Ablam yaşındasın ya.
Teyzen de olabilir.
Abla diyeceksin.
Teyze. <laughs>
Teyze diyeceksin. Dayı diyeceksin.
Teyze teyze.
Baba diyeceksin.
Teyze teyze. <laughs>
Gördün mü abi, daha korkunç oluyor yani.
Aranızda herhalde en küçüğü.
O kadar gördüm peşinden.
Teyze teyze. Yaşlı teyze.
Aranızda en küçüğü benim. En küçüğünüz benim. Aranızda.
Kuzey tekme atıp durmazsan sevinirim.
Sultan abi, ben herhalde aranızda en küçüğünüzüm.
Sultan abi ben burada babaanne diyeceğim ona, babaanne.
O zaman kızar bak, söyleyeyim. Babaanne dersen kızar.
<laughs>
Sen de
Gel torunum buraya gel, harçlık vereceğim gel.
bana da dede demen lazım o zaman.
Sana da <laughs>
Sana sap. Neyse.
<laughs>
Bizim buralarda bir laf var. Çok yaşlılara sabunluk diyoruz biz.
Bir şey soracağım. Ben aranızda en küçüğünüz müyüm?
Kaç yaşındasın İdil'im?
Evet, galiba öyle. 20, 22 görünüyor sende.
22 mi abi?
Hmm. Aramızda burada ya, aramızda en küçük Abdullah var önünde.
Evet, 15 yaşında.
Kim?
Ön,
Abdullah.
Yok be, Abdullah abi önemli. 15 yaşındayım. Ben küçüğünüzüm.
Kabloyu alayım, benim şarjım bitiyor, telefon kapanacak.
Ömer'in iti gibi girdik ve çarpılmıyor telefon.
Heh. Ömer sen var ya monitörün orada dur. Şarkı bitince bir oradan başka bir şarkı açarsın. Madem oynamıyorsun. Bari bir şey, bari bir tamam iç bir yandan iç bir yandan iç bir yandan da la dinle bir dakika.
Yok abi içeceğim ben abi ya. Abi içeceğim ben abi. İçeceğim. İçeceğim abi.
Bir yandan iç bir yandan da <laughs> Allah.
Abi içmem lazım abi. Abi içmem lazım abi.
Ömer ya.
Tamam tamam bekle bir saniye.
Moralim bozuk abi.
Ömer ya tamam moralin bozuk anlıyorum.
Abi moralim bozuk abi. İçmem lazım abi. Moralim bozuk. Moralim bozuk abi.
Git, git.
Tamam seni anlıyorum. Moralin bozuk olabilir. İç tabii ki içeceksin. İstediğin kadar iç.
İçiyorum abi.
Ama televizyonu da ihmal etme yani.
İçiyorum Sultan abi. Tamam abi tamam.
Tamam, eyvallah.
Tamam abi.
Kumanda sensin.
Tamam abi.
Aman aman takılma olmasın. Tempomuzu bozmayalım.
Yok abi yok.
Senin niye moralin bozuk? Söyle bakayım. Sevgilinden mi ayrıldın? Ben gibi.
Yok mu abi ondan değil be abi.
Şey,
Biraz moralim bozuk abi ya.
<laughs>
ne yapıyorsun çocuğu?
Ne yapayım Esra ya? Gelişi güzel işte.
Hani ben zaten var ya bakayım artık ya. Oynadığımız şu hareketleri atladık ya.
İçsin Yusuf. Yusuf iç iç. Yusuf iç. Çek bir tane Yusuf çek. Çek kanki. Çek kendine gel.
Yalnız şunu söyleyeyim siz
Kendine gel Yusuf.
Ben bu çocuğu tutarım.
bakın şimdi siz içiyorsunuz ama o masayı tekrar aynı yerine koyacaksınız söyleyeyim size.
Sultan abi.
Efendim.